İlgili YPG'nin bir açıklaması oldu bugün. YPG intikam hamlesinin ikinci gününde bugün önemli bir hamle yaptı. Gerçekten de DAEŞ'in Reka valisini yakaladığını, gözaltına alındığını duyurdu. Bu önemli bir gelişme. Çünkü evet, bu arada HDP'den bir bildirim daha geldi. Bakalım, bu da aynısı. Zaten bana atmıştınız. Aynısı herhalde. Evet. Pardon. Tamam. Tamam, arkadaş şu anda bana yazıyor. Pardon. Demokratik Suriye Güçleri KSD Basın ve İrtibat Merkezi Rekka şehrindeki intikam hamlesi odası güçlerinin aralarında Rekka Valiyeti, vilayeti valisi de dahil olmak üzere 68 DAEŞ çetesinin yakalandığını duyurdu değerli izleyenler. Açıklama aynen şöyle: Rekka Şehitleri İntikam Odası Ortak Güçleri Uluslararası Koalisyonun hava desteğiyle hamlenin başlamasının ilk birkaç saatinde Rekka Vilayeti Valisi de dahil olmak üzere yerleşim bölgelerinde ve sivil halkın içerisinde saklanan 68 DAEŞ teröristi çetesi yakalandı. Bu kişi terör örgütünün çete başı tarafından hücreyi ve örgütü yönetmek, DAEŞ'e bağlı Halid bin el-Valid Tugayı ile ilgili konuları yürütmekte görevliymiş diye bir açıklama yaptılar. Ve aynı zamanda bu kişi, bu Rakka valisi saldırıları planlayıp yönettiğini de bu akşam itiraf etmiş değerli izleyenler. Kendisi sözde, kendisi Atalah El Mayta ismindeymiş ve bu hücreleri yönlendiren, oradaki o bombardıman işlemini yöneten kişi. Biliyorsunuz DAEŞ yeniden toparlanmaya çalışıyor. Bir taraftan Türkiye Rojava Özerk Yönetimini, Demokratik Suriye güçlerini, KSD yani YPG'yi tahrik ederek, saldırarak yönünü oradan çevirmeye çalışıyor. Yani DAEŞ'i resmen güçlendirmeye çalışıyor ama öte taraftan DAEŞ'e yönelik koalisyon da tabii ki bu şeye destek veriyor. Onu da söyleyeyim. Koalisyon güçleri de, Amerika Birleşik Devletleri de bu temizlik hareketine, yine bu intikam hamlesine hava gücüyle, SİHA'larla, uçaklarla destek veriyor. Onu dünkü haberde de paylaşmıştım. Dolayısıyla bu hamleler önemlidir. DAEŞ'in kökünü kazmak şarttır. Yani Rojava'da DAEŞ'in izini tamamen silmek gerekiyor ve şu anda HPG'de ya da Demokratik Suriye güçleri de üzerine düşeni yapıyor. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri sürekli aman saldırmayın, işte biz DAEŞ'e yönelik zaafa uğrarız, şeyimiz biter falan. Zaten birazdan Mazlum Ebdi'nin o açıklamasında da açık bir şekilde Amerika'yı da uyarıyor.
Şimdi değerli izleyenler, size ben bir hikaye anlatacağım. Acı bir hikaye maalesef. Ama ondan önce bu Türkiye-Rusya'ya ilişkin Amerikalılar açık bir mesaj daha paylaştılar. Demokratik Suriye güçlerini desteklemeye devam edeceklerini, bu konuda ciddi olduklarını mesajını paylaştılar. Ve yine uzun vadeli topçu silahları uluslararası koalisyon tarafından Rojava'ya özerk yönetimine getirildiğine yönelik bir yeni bir bilgi geldi. Bir konvoy daha geldi. Onun görüntüleri de yayınlandı ve Amerika Dışişleri Bakanlığı Bakanı Yardımcısı Goldrich bu konuda açıklamalar da yaptı. Yani şöyle, Türkiye bir gözdağı veriyorlar. Açıkçası Türkiye'nin bir de F-16'lar meselesi pazarlık konusuyken Türkiye'nin bu konuda bir çılgınlık yapmaması için Amerikalılar açıklama yapmaya devam ediyor. Şimdi günün manşetine geçelim değerli izleyenler. Evet. Peki, tamam. Yani Kürdü Kürde vurdurmayla ilgili bir haber bu. Birkaç gün önce bu haberin detayını yapmıştım. Nimet Encü ile ilgili, korucu Nimet Encü ile ilgili haber yapmıştım. Şimdi onunla ilgili detaylar da geliyor tabii ki. Ve o detaylardan birisi Nimet Encü'nün çatışmaya gitmiş. Nimet Encü çatışmada kiminle çatışıyor ve nasıl öldürülüyor ona ilişkin. Şimdi kadere bakar mısın? Şu iki fotoğraf ta yan yana olan iki kişi var ve ikisi de Kürt değerli izleyenler. Kürt'ten ziyade ikisi de akraba. Nasıl akraba peki? Önce onu açıklayalım, ondan sonra detaylara bakalım. Şimdi bu bir çizelge. Bu Numan Encü'nün aile çizelgesi mi diyorlar? Türkçesini bilmiyorum. Öyle bir şey. Kronolojisi ya da. Biri gerilla şu. Ekranda gördüğünüz Evin Encü değerli izleyenler. PKK gerillası ve Nimet Encü Türk devletinin koruculaştırdığı Evin Encü'nün amcası. Bakınız. Dedeleri Fekli yani Feko diyorlar ve Hüseyin Encü ile Hasan Encü yani Nimet Encü ile Hamit Encü kardeştirler. Hamit Encü'nün kızı Evin Encü gerillaya gidiyor. Yani Kiza Pismamevi.
Kıza pismamê wî, yani amcasının oğlunun kızı. Bu çizelgeye göre gerilla. Ve gelin görün ki Kürdistan'da yıllardır buna benzer belki de onlarca olay olmuş. Kamuoyuna kimisi yansıdı, kimisi yansımadı maalesef. Ailelerin büyük bir bölümü yurtsever olmasına rağmen ya da HDP'ye oy vermesine rağmen ama devlet öyle bir sinsice oyun oynuyor ki Kürtlere karşı. Bakınız, buradaki örneğe bakar mısınız? Nimet Encü çatışmaya gönderiliyor, çatışmaya gidiyor ki kendisi gönüllü olarak PKK'nın bütün uyarılarına rağmen çatışmaların en önünde gittiği söyleniyor. Ve o bölgede, o aile içerisinde yani artık Kürtçe diyorlar ya, xwîna wî ketiye çavê wî diyoruz böyle Kürtçesi, Türkçesini bilmiyorum ben. Bu şekilde bütün eylem, bütün operasyonlara, bütün saldırılara en önde gittiği falan söyleniyor. Ve nihayetinde yine bir operasyona, yine bir saldırıya giderken orada amcasının kızı karşı, yani pısmamının kızı karşısına çıkıyor. Eğer yanlış söylemiyorsam, yanlış söylüyorsam bana bu bilgileri yollayan arkadaş beni doğrulasın. Yani onun bana yolladığı bu çizelgeye göre Evin Encü onun amca oğlunun kızı. Yani amca çocukları, kuzen. Öyle mi diyorlar? Ve orada o çatışmada Evin'le karşı karşıya gelip çatışıyorlar. Kendi öz akrabaları, iki öz akraba çatışıyor. İkisi de yaşamını yitiriyor. Hem oradaki diğer gerillalar da yaşamını yitiriyor. Hem Numan Encü ile birlikte iki korucunun da daha yaşamını yitirildi, öldürüldü söyleniyor. Net bir şey yok. Biri korucu, diğeri gerilla. Kadere bakar mısınız? Bu kader midir yoksa bu devletin gerçekten de bilinçli bir şekilde ayarlayıp o, bu böyle bir tesadüf olamaz değerli izleyenler. Ben böyle bir tesadüfe asla inanmıyorum. İnanmıyorum ben şahsen. Bunu devlet, bunu bir şekilde ya da eğer tesadüf ise de bile çok korkunç bir tesadüf bu. Ve ikisini de aynı köye götürmüşler. İki cenaze aynı köyde, iki cenaze aynı mezarlığa gömülmüş. Aynı mezarlıkta gömülmüş ve evleri yan yana, taziyeler de yan yana yapılıyor. Ne diyelim biz bunlara? Şimdi nasıl biz ayıklayalım arkadaşlar? Biz bu insanları nasıl kurtaracağız? Mesela bu Nimet'in korucu olmasının önündeki ya da korucu olmasındaki etkenler nedir? Kürtler bunu iyi oturup düşünmesi gerekiyor. Evet, birçok korucu var gerçekten de hiç istemediği halde korucu olmuş. Zorla devletin dayatması sonucu korucu olmak zorunda kalmış. Ya korucu olacaktı ya da köyünü terk edecekti. Evet, maddi sebeplerden dolayı olanlar da var. Onu da tabii göz önünde getirmek gerekiyor. Ama büyük bir çoğunluk bilinçsiz bir şekilde şu anda Bak bilinçsiz diyorum ben. Devletin şişirmesiyle, devletin yönlendirmesiyle gerek maddi manevi gerekse işte tanıdıkları o imkanlar, silah vermeleri, donatmaları vesaire o insanlara cazip hale getirmiş koruculuk. Peki karşı taraf, biz Kürtler bu konuda ne yapabiliyoruz? Bizim bu koruculara yaklaşımımız gerçekten de kendimi de katarak söylüyorum, olumlu mudur, değil midir? Biz bu insanları o devletin o zulmünden ya da Kürt katili olmalarından kurtarmak için büyük kampanyalar başlattık mı? Değerli izleyenler, 70-80 bin insandan bahsediyoruz. Onların ailelerini de hesaplarsak abartısız söylüyorum 1 milyon insandan bahsediyoruz. Yalansa o zaman ya istatistikler ya da tahminim yalansa düzeltin. 1 milyon insandan bahsediyoruz. Çünkü hepsi de kalabalık aile. Çocukları çok. 1 milyonun üzerinde belki de. Biz bu insanları nasıl bu devletin pençesinden kurtaracağız? Kürtler Rusibileri mi devreye koyacak? Bu aileleri arka plandan tek tek ziyaret mi edecekler? Bakın Süleyman Soylu bu aileleri tek tek ziyaret ediyor. Burunları kanıyor, Süleyman Soylu gidiyor. Cenazeleri oluyor, Süleyman Soylu en önde. Ama mutlaka bizim siyasiler, elbette ki zorlukları var. Birçok korucu gerçekten de bu konuda Kürt'ün kanını emse duymuyor. Çünkü o şekilde empoze edilmiş. Ama özellikle mesela Encu ailesini siz tanırsınız. Değil mi? Yani biz bombalamalarla gündeme gelen bu Encu soy ismini oradan tanıyoruz biz. Ama bugün orada iki cenaze var, iki ölü var. İkisi de akraba, amca çocukları ve ikisinin cenazesi aynı köye gelmiş. İkisini de öldüren aynı devlet. İkisini de öldüren, yan yana götüren aynı devlet, ikisini de getirip orada gömen de aynı devlettir. Buna karşı yani korucuları bu şeyden korumanın yollarını aramamız gerekiyor. Bu adam Nimet niye gitmişse, onun beyni nasıl bu hale gelmişse onun sebeplerini bulmamız lazım. Bir şekilde ikna etmek lazım. Koruculuk sisteminin Kürt'e karşı kurulmuş bir tuzak olduğunu anlatmamız gerekiyor. Koruculuk sisteminin bu ülkeyi korumak için kurulu bir sistem olmadığını, vatan, millet, bayrakla bilmem neyle falan filan bir alakasının olmadığını bu insanlara bir yöntemle anlatmak gerekiyor. Onların anlayacağı dilden anlatmamız gerekiyor. Bunun din, imanla, devletle, vatanla, bayrakla bir alakasının olmadığını, bunun arkasındaki sebeplerin Kürtler arasındaki düşmanlığı artmak ve sizi mayın eşeği gibi kullanmak olduğunu anlatmak gerekiyor. Devlet bu insanları resmen kullanıyor. En tehlikeli yerlere gönderiyor. En önde gönderiyor. Bir korucunun ölmesi, Süleyman Soylu'nun gidip buralarda bir Fatiha okuması bir şey ifade etmiyor değerli izleyenler. Kimse ona inanmıyor. Onun işten gittiğine kimse inanmıyor.
Şehit diye sosyal medyada şehidimizin başı, pardon, şehidimiz var. Yüreğimiz ağlıyor. Nasıl şehit oluyor bu? İki Kürt karşı karşıya geliyor. İşte üstelik iki normal Kürt değil. İki akraba Kürt karşı karşıya geliyor ve bu adam ölüyor. Ve bu şehit oluyor, öyle mi? Yani şimdi bu insanlara da suçlamanın anlamı yok. Ben bu korucuyu da suçlamıyorum işin doğrusu. Bu işin temel suçlusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bu koruculuk sistemi getirendir, büyütendir ve yayandır. Bu kadar net. Siz aciz misiniz? Kendi ülkenizi koruyamıyorsunuz da kendi ülkenizde izin koruması için sizin koruculara mı ihtiyacınız kaldı? 70-80 bin korucuyu eğitmişsiniz, silah eline vermişsiniz. Çoğu korkudan elinde silah tutamıyor. Çoğu yürümesini bilmiyor, yürümüyor. Yaşlıdır artık ama korucu. 7 yaşındaki çocuğa silah vermişsiniz, korucu yapmışsınız neredeyse ya. Bütün aile boyu insanlara korucu yapmışsınız. 65 yaşındaki korucu kadın var ya. Bütün bunların arkasında siyasi sebepler vardır elbette ki. Ama bu devlet eğer bu kadar aciz ise, kendi ülkesini koruyamıyorsa o zaman batmıştır, bu devlet bitmiştir. Dünyanın hiçbir yerinde böyle yok böyle. Bu korucu, o yüzden neden peki siz batıdan Türkler getirip korucu yapmıyorsunuz? Yapsanıza. Hadi bakalım. Türk köylerine gidin. Dolaşın. Gönüllü korucu yapın bakalım. Gelirler mi? Gelmezler. Zaten getirmezsiniz. Dolayısıyla bu işle Kürtlerin ilgilenmesi gerekiyor. Bu kanayan bir yaradır. Onu söyleyeyim ben. Şimdi değerli izleyenler, Barzani Erdoğan'la görüştü ve Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etti bugün. Basına kapalı olarak sarayda gerçekleşti. Tabii ki saraydaki görüşmelerde Kürdistan bayrağı artık yasaklandı biliyorsunuz. Siz normalde böylesi resmi görüşmelerde, yani resmi görüşmeye gelen hangi lider varsa o lidere ait bir bayrak da sergileniyor. Bu böyledir yani diplomasi dili böyle. Tabii Tayyip Erdoğan geçtiğimiz yıldan beri artık Kürdistan bayrağını yasakladı ve bizimkiler de bunu yiyor, böyle kabul ede de gidiyorlar. Yiyorlar yani. Hatta bırakın Kürdistan bayrağı, KDP bayrağı bile artık yok. Hiçbir şey yok. Irak bayrağı da yok. Yani tamamen kalktı. Kim bunlar? Ya, iki çocuk geliyor işte. Bir çocuk geliyor. Nasıl ki böyle bir çerçi gelmiş. Hani köylerde çerçiler vardı ya. Çerçi geldiği zaman köyde çerçilerin çok fazla rağbeti yoktu. Bilmiyorum. Ben öyle hatırlıyorum. Böyle çok fazla rağbet göstermezlerdi. İşte bir ekmek veriyorlardı. Yatmaya kalktığı zaman kimse doğru evine de almıyor. Bu da çerçi. Bizim çerçiler böyle. Başkalarının yerlerine gidiyorlar. Kendi bayrakları umurunda değil. Demezler mi? Ya biz tamam böyle bir şey varsa ya o zaman şey olsun yani bir bayrağımız olsun yani. Bizim değil Irak'ın olsun yani. KDP'nin olsun hadi. Sizin alerjiniz Kürdistan bayrağına varsa falan umurlarına değil. Ben şeye getireceğim meseleyi.
Benim vurgulamak istediğim mesele şu. Bu görüntülerde sürekli bir uğursuzluk vardı bugüne kadar. Geçen yıl vardı ZAP. Ondan birkaç ay sonra Şengal, Mahmut saldırısı. Ondan bir yıl önce yine Gare operasyon saldırısı falan. Ne zaman Neçirvan Barzani ya da Mesrur Barzani ya da işte Güney Kürdistan hükümeti falan, özellikle Barzani, özellikle Neçirvan Barzani ne zaman Erdoğan'la görüşmüşse %99, bakınız inşallah olmaz, %99 uğursuz gelmiş. Uğursuz da değil aslında. %99 bir hafta sonrası, hatta geçtiğimiz ZAP operasyonunda sanırsam, ZAP saldırısında Neçirvan Barzani İstanbul'da döner dönmez aynı sabah saldırı başlatıldı. Bakınız bu akşam, bu sabah bir saldırı başlatılabilir. Yeni bir saldırı. Acaba Güney Kürdistan'ın bir yerine mi girecekler yine? Ya da Şengal'a mı yönelik mi? Ya da Rojava'ya yönelik? Eğer bu sabah saatlerinde, sabah saat 4'e doğru ya da gece yarısı bir saldırı başlatılabilir. Niye? Artık tecrübe edindik. Ne kadar, ne zaman Barzaniler Erdoğan'la görüşmüşse uğursuz gelmiş. Uğursuz da değil aslında. Bilinçli bir şekilde bunu yapıyorlar. Konuşuyorlar. Biz saldıracağız diyorlar. Haberiniz olsun yani biz. Ya da hiç söylemezler de bilinçli olarak çağırırlar yanlarına. O saldırıyı denk getiriyorlar. Niye? Kürtler desin ki ha Neçirvan Barzani gitti Erdoğan'la anlaştı. Bir de olayın bu yönü de var yani. Hemen suçlamayalım. Bir de bu tuzak yönü var. Önce yanına çağırıyor ayağına. Ertesi gün bir saldırı başlatıyor. Biz ne diyoruz hemen? Yorum yapıyoruz. İster istemez diyoruz ki aa bu çağırdıysa bunlar birlikte işbirliği yaptılar. Yani olayı öyle bir yere getiriyorlar ki insan gerçekten nasıl yorum yapacağını bilmiyor. Dolayısıyla umarız ki bir kez daha bu uğursuz gelmez diye beklentimiz, benim beklentim şahsen odur. Şimdi değerli izleyenler, bu son dakika gelişmesine geçeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Peki. Mazlum Ebdî bazı ipuçları verdi bugün. El Hadat televizyonuna konuştu. Uzun bir röportaj verdi. Birkaç başlık üzerinden sizlerle tartışalım, yorumlayalım. Diyor ki Suriye rejimiyle bir temasta bulunduk. Temasa geçtik ve Türklerin Kobani'ye kara hareketi başlatma niyetinde olduğunun sonucuna vardık diyor. Artık Suriye mi bu konuda herhangi bir bilgi veriyor? Bunlar nereden bir bilgi geliyor bilmiyorum. Ve Rusların ve Suriye'nin Kobani'ye değil, Girê Spî ve Minbiç'e yönelik operasyona itiraz etmesini bekliyoruz diyor.
Kobani ile alakalı değil. Girê Spî ve Minbiç'e yönelik operasyona itiraz etmelerini bekliyoruz diyor. Peki bir saldırı olursa ne olur gibi bir soru soruluyor. Mazlum Kobani diyor ki Türkler saldırırsa DAEŞ'e karşı Amerikalılarla birlikte artık savaşmayacağız. Bütün operasyonları durduracağız. Bir kere bunu Amerikalıların bilmesi gerekiyor diyor. Burada Amerika bir mesaj veriyor ve diyor ki esas sorun PKK sorunu falan değil. Yani Türkiye'nin sorunu PKK sorunu falan değil. Türkiye'nin sorunu Kürt sorunudur. Türkiye'nin Kürtlere düşmanlığı var. O yüzden sorun PKK değil ya da PKK'nın bahane edilmesi falan değil diyor. Tabii ki uzun bir röportaj ve Kobani ile ilgili Kobani'ye bir saldırı olması durumunda tepkiniz nasıl olur gibi bir soruya da diyor ki olası bir saldırıda Kobani düşmeyecek. Teçhizatımız iyi ve büyük hasara yol açacak. Büyük bir savaş bekliyoruz diyor. Şimdi bunu daha önce de söylemişti. Bakın iki tane nokta var değerli izleyenler. Burada benim üzerinde durdum. Bir tanesi geçtiğimiz hafta da Mazlum Kobani yine El Monitor'a verdiği bir demeçte Şubat ayında falan bahsetmişti. Türkiye'nin saldıracağını söylemişti. Bu bilgileri tabii kendi istihbarat birimleri vardır mutlaka. Bir yerlerden bilgi alıyorlar. Bilgi sızmadan da bu açıklamaları yapmazlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Ve ikinci açıklaması bu önemli. Kobani düşmeyecek diyor. Yani biz her türlü hazırlığımızı yapmışız diyor. Büyük bir savaş bekliyoruz. Yani burada Mazlum Kobani'nin bu açıklaması öyle Türk devletinin elini kolunu sallaya sallaya işte buradan giderim oradan namaz kılarım falan filan meselesi gibi bir şey olmayacak. Büyük bir savaş bekliyoruz dediği şeyde bugün Kobani filminde izleyenler belki oldu. O filmi sonuna kadar izlediğiniz zaman aslında Kobani direnişinin tam yani epeyce büyük bir bölümünün anlatıldığı bir filmdir. O belki de hani acemice demeyeyim ama çok hazırlıksız yakalanan bir durum vardı orada. Her yerde saldırı vardı, etraf sarıldı, küçük silahlar falan ama şu anda Rojava'da ya da özerk yönetimin, Demokratik Suriye güçlerinin ya da YPG'nin o gücü gibi değil yani. Şu anda büyük ağır silahları da var. Hatta tank bile kullanabiliyorlar, var. Dolayısıyla bu savaşın öyle Türkiye'nin işte saldırısıyla birkaç günde işte gir buradan çık falan olmayacak gerçekten de. Artık orada da bir deneyim sahibi oldular. Yani koskocaman dünyanın en büyük çete örgütü olan DAEŞ'e karşı bir mücadele verip başardılar ve dünyada hiç kimsenin başarı tahmin edemeyeceği bir başarıyla DAEŞ'i sildiler. DAEŞ'in başkentini Rakka'yı yerle bir ettiler ve halen de DAEŞ'e karşı operasyonlara devam ediyorlar ki on binlerce de DAEŞ'li şu anda Demokratik Suriye güçleri ya da özerk yönetimin kontrolündeki bölgeler.